Siz Bera. Ömer Kaan'ı kamyona mı bindirdin? Sür bu tarafa, bu tarafa sür. Oraya sıkıştırma. Dikkat et, çarpıyor. Düt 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 hadi. Hadi Ömer Kaan. Ömer Kaan, bakıyorum keyfin yerinde. Hadi. Hadi şimdi oldu. Sür. Sür bakayım. <laughs> Sür bakayım. Ömer Kaan. Rahat mısın oğlum? Arada bir kornaya bas. Düt düt. <laughs> Çarp, duvara çarpacaksın Ömer Kaan'ı Bera. Kaza olacak sonra. <laughs> Ömer Kaan. Hiç sesin çıkmıyor bakıyorum. Hadi çevireyim ben sana yardım edeyim. Bera yardım edeyim. Sür bakayım. Sür.
Çekil.
Çekilin yoldan, biz geliyoruz.
Çekilin.
Evet.
Yoldan
Çarpma, dikkat et. Çarpma çarpma. Ömer Kaan sıkı tut, düşme. Ömer Kaan. Şimdi bu tarafa dönder Bera. Bu tarafa dönelim. Evet, dönüyoruz dönüyoruz. Ve halıya takıldık. Dur halıdan kurtarayım ben sizi.
Hayır.
Dışarı çıkamayınca böyle evin içi park alanına döndü. Ömer Kaan.
Dur bir dakika.
Ömer Kaan da sanırım yanlış şey binmiş, ters binmiş. Ömer Kaan. Dikkat et, dikkat et, düşeceksin Ömer Kaan, kalkma. Evet. Tamam. Son durak burası bence. Artık yeter, yorulduk. Ömer Kaan inebilirsin. Son durağa geldik. Bitti değil mi? Şimdi oyuncaklarımızla oynayalım biz. Tamam mı Ömer Kaan? Bera sen ne yapıyorsun? Kitaplara mı bakıyorsun? Hadi oyuncaklarımızla oynayalım. Bak salıncakta kaykay yapalım. Kaydırağa binelim gel. Hadi anneciğim.
Böyle gidiyorsun.
Hadi oynayalım biz.